Evet, Ocak ayı yorumlarıyla karşınızdayız. Yükselen yengeçlere bakarsan özellikle ikili ilişkiler, evlilikler, flörtler, partnerler bunlarla alakalı. Yükselen ikizlerin döngülerine baktığımız zaman da artık harekete geçme zamanı, genel olarak ay genelinde adımlar atma zamanı diyebiliriz. on ikinci evinizde gerçekleşecek dolunay ilk haftalarda özellikle ruhsal açıdan gelgitler yaşayabilmenize veya kaygılar yaşamanıza sebebiyet verebilir. Yükselen yaylara bakarsak artık yirmi birinden itibaren yükselen terazilere bakarsam eğer para evinizde tekrardan bir hareketlenme, parayla ilgili tekrardan bir ilerleyiş durumu da söz konusu olacak. Belki bereket, belki iş hayatı, belki kısmet, bu konularla alakalı biraz daha böyle niyet edilmesi gereken bir döngü görüyoruz. Bilginiz olsun. Evet, Ocak ayı yorumlarıyla karşınızdayız. Öncelikle herkese yeni, güzel, bereketli, huzurlu, bol bol aşklı, meşkli, seksli yeni bir yıl diliyorum. İnşallah hayatınız güzel geçer, hisseleriniz tavan yapsın, kriptolarınız uçsun. İşte sevgilileriniz üçlesin, beşlesin, sekizlesin, çocuk istiyorsanız çocuğunuz olsun, koca istiyorsanız kocanız olsun, para istiyorsanız paranız olsun, ün istiyorsa ününüz olsun. Ne istiyorsanız olsun işte artık inşallah hayırlısıyla güzel bir yıl diliyorum sizlere. Ocak ayı enteresan bir ay. Her şeyin ileriye gitmeye başladığı bir dönem oluyor olacak. Mars'ın konumu artık Mars geri hareketteydi. on üçüne itibaren ileri hareketi var. on dokuzunda Merkür geri hareketi bitiyor. Bu süreç var. Jüpiter zaten geri hareketi geçtiğimiz aylarda bitti. Bu noktalarda baktığımız zaman da ay genelinde her şey ileri harekette. Artık bütün planetler vitesi takmış ilerliyor yani. Bu öyle bir pozisyonu var. E, ayın ilk haftalarını zaten Yengeç Burcu'nda bir dolunay karşılıyor olacak. Ardından da ayın sonuna doğru artık yine üçüncü haftasına itibaren yirmi birinde gerçekleşecek Kova Burcu'nda bir yeni ay var. Ve ardından Kova Burcu'nda bir stelyum görüyoruz. Yani çok fazla planetin yerleşimini görüyor olacağız orada. Programımızı anlatıyor olacağız zaten. Hayatımızda değişimlerle ilgili, yeniliklerle ilgili adeta yeni yılı böyle çağıran bir dönem olmuş. Yani artık harekete geçme zamanı, genel olarak ay genelinde adımlar atma zamanı diyebiliriz. Birazcık dolunay, yengeç dolunayı biraz ruhsal anlamda bizi huzursuz edebilir ama çok kötü bir dolunay değil bu bence. Hatta iyicil bir dolunay da diyebilirim bu noktada. Yeni ay ile ilgili olan noktaya da bakarsak yirmi birinde gerçekleşecek Kova burcunda bence de çok güzel, idealist ve özgürleştirici bir yeni ay. Gelişimleri, yeni fırsatları, teknolojiyle ilgili olan adımları, halkla ilgili gelişimleri bunları fazlasıyla vurguluyor olacak. Toplumsal konularla ilgili biraz daha uzlaşmacı, daha pozitif anlaşmaları ön plana çıkabileceği bir dönemi anlatacak. Ülkeler arasındaki gerginliklerin biraz daha azalabileceği, biraz daha en azından bu süreç içerisinde iyicil yönlerde halka yönelik kararların alınabileceği, halka yönelik adımların atılabileceği, vergi kanunlarından tutun da işte gelirlerle ilgili konuların olumlu yönde desteklenebileceği bir dönemde. Yani biraz daha halkı ilgilendiren, toplumu ilgilendiren, bilimi, bilim sanayiyi ilgilendiren yerlerde güzel gelişmeleri de yansıtıyor olacak. O dönemde alınacak olan kararlar, o dönemde atılacak adımlar önümüzdeki aylarda fazlası yayılarak devam ediyor olacak.
Merkür geri hareketinin on dokuzuna kadar sürüyor olduğunu dikkatini çekmek isteriz tabii ki. O zamana kadar da yine ikili ilişkilerde, evliliklerde vesairede dikkat etmek, ani kararlar almamak, bir karar alıyorsak da bunu tekrar tekrar sorgulamak gerekiyor bu süreç içerisinde. Mars'ın on üçündeki etkileşimi bitiyor olması, Mars'ın geri hareketinin bitiyor olması bize aslında biraz daha nefes kazandıracak, aslında libidoyu tekrar yükseltecek, tekrardan aktif edecek, tekrardan girişkenliğimizi arttırıyor olacak. Burç bazında zaten yine her ne kadar anlatmak <laughs> istemesem de yoğun taleplerinizden dolayı burç yorumlarını da yapıyor olacağım. Ee, burç yorumlarını yükselen burcunuza göre dinlemenizi tavsiye ediyoruz. Diğer yönde bilmiyorsanız güneş burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Bu yorumlar genel bir yorum olacaktır. Kesinlikle belirtici yüzde yüz böyle hani haritanızla ilgili bir bilgi vermesi söz konusu değildir. Bunlarla ilgili birebir görüşmeler, randevular alabilirsiniz zaten. Yükselen koçlar. Um, kariyer evinize son derece zaten böyle aktif bir dönemde giriyorsunuz. Merkür hala orada. Güneş, Plüto, Venüs. Özellikle ayın ilk günü Venüs-Plüto kavuşumunu görüyoruz. Bu kariyerle ilgili bir dönüşüm safhasıdır. Yaratıcılıkların ön plana çıkmasıyla alakalıdır. O yüzden bu noktalarla ilgili bazı adımları atabiliriz. Yıl genelinin ilk ayının ikinci haftasının sonuna kadar, yani on sekiz on dokuzuna kadar diyelim, hayatınızla ilgili daha çok kariyerle ilgili olan konuların ön plana çıkacağını, kariyerle ilgili adımların fazlasıyla atılması gerektiğini söyleyebiliriz. Mars geri hareketinin on üçünde bitiyor olması, iletişiminizle ilgili hızlanmalar, hayatınızla ilgili biraz daha denge sağlama temasını anlatıyor olacakken, yine altısı yedisindeki döngüler bizim için fırsatları anlatıyor olacak. Ee, yine ilk haftanın e, da gelişecek olan e, dolunay süreci Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek. Bu hanenin değişimi, mekanın değişimi, mekanla ilgili konuları çok fazlasıyla anlatıyor. Ailevi konularla ilgili gelgitlerde yaşamamız söz konusu olabilir. Duygusal ihtiyaçlarımız, değer görmek, sevgi görmek, ilgi görmek, birazcık daha aileci davranışlar da burada ön plana çıkabilecektir. Seviliyor muyum, sevilmiyor muyum? Bunlarla ilgili sorguların da ön plana çıkmasıyla ilgili süreçleri anlatabilir bu alanda. Ee, Kova burcundaki
Kova'ya gelmeden e, yorumlara koçlar tarafından çok e, bir sistem gelmiş.
ne diye?
Diğer burçların hep en iyi anlaştığı ya da anlaşamadığı burçları verdiniz. Koçlar hiç vermiyorsunuz diye. Koçlar en iyi hangi burçla anlaşıyor?
Hiç kimseyle anlaşamıyor, o yüzden vermiyorsun. <laughs> İkizlerle anlaşabilir güzel olarak.
İyiymiş.
Ne diyorduk ya, ikizlerle kim anlaşır falan diye. Koçlar iyi anlaşabilir. Karşıt burçları terazi zaten birbirini tamamlayabilmek için. Çünkü terazi ürkektir. Koç girişkendir. İkisi bir araya geldiği zaman koçun aşırı girişkenliğini terazi azaltır. O terazi burcunun da aşırı böyle geri planda kalma ürkek kısmını koç cesaretlendirir. O yüzden birbirine karşı böyle bir güzel bir e, ifadesi var yani o noktada.
Boğa'dan devam edelim.
Ee, oraya Boğa'ya gitmeden önce daha yirmi birinde yeni ay var. Ee, Ko-, Kova burcunda gerçekleşecek. Koç burcunun özellikle on birinci ev arkasında sosyal çevre, sosyal çevreyle ilgili bağlantılar. Orada bir yoğun bir hareketlilik var sevgili koçlar. Burada sosyal çevrede hayatınıza girebilecek insanlar, destek alabileceğiniz süreçler, hayatınıza faydalı olabilecek insanlarla tanışabilirsiniz. Kariyerinizi büyütebilirler, iş hayatınızı büyütebilirler. Bu konularda belki bağlantı kuracağınız şeyler ilerleyip gelişebilir. Aklınızda olsun. Bu alanda böyle güzel bir destek sağlıyor olacak. Ee, ay genelinde bence destekleyici güzel şeyler var. Ee, ilk haftadan sonra biraz daha hareketli bir süreci görüyoruz. Özellikle Merkür geri hareketinin bitişi on dokuzunda ve aynı zamanda işte on üç Ocak'taki Mars'ın geri hareketinin bitişi sizin haritanızda olumlu bir döngü yaratıyor olacak. Jüpiter tekrardan zaten Koç burcunda bir derecede ilerliyor olacak ve bu noktada da sizin hayatınızda geliştirici, büyütücü bir özelliği var. E, kiloya biraz dikkat etmek gerekebilir. Kilo ile ilgili bazı vurgular yapabilir. Yükselen boğalar bakarsak, yükselen boğaların bu sürecini ilk haftalarından özellikle yirmisine kadar olan noktalarda e, Oğlak burcunda bir vurgu görüyoruz. Ve arkasından artık yani Kova burcuna geçiş hatlar var. İşte orada, orada bir yeni ay var. Venüs'ün Plüton'la kavuşumu vesairesi var. Şimdi ilk iki haftalık olan döngülerde Mars'ın geri hareketiyle de ilgili olan sürecin bitmesiyle beraber aslında bir değişim var. Para evinizde tekrardan bir hareketlenme, parayla ilgili tekrardan bir ilerleyiş durumu da söz konusu olacak. Ekonominizde hızlanma, gelirlerle ilgili hızlanmalar söz konusu. dokuzuncu evinizdeki bu yoğunluk, yurt dışı yabancılar, seyahatler bir önceki programda anlatmıştık. Bunlarla ilgili konuları vurguluyor diye. Şimdi artık kariyer evinize geçiyor ve kariyerle ilgili bir yenilik, girişim, artık iş hayatınızla daha bir yoğun bir döngünün başlayacağını, hayatımızda daha çok iş projelerin yoğun olduğu bir dönemi anlatabilir. Ve bu süreçte işe odaklanmak, işle ilgili sorunları çözmek, işle ilgili konulara yönelmek bizim için çok fazlasıyla önem arz edebilir. Panik atakları, anksiyeteleri, korkuları bu alanda biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Ayın ilk haftasındaki e, Yengeç Burcu'ndaki dolunay ailevi konuları çok fazlasıyla ön plana getirecek. Özellikle anne figürüyle ilgili konular, anne sağlığı, anneniz yaşıyorsa bunlarla ilgili belki vakit, daha fazla vakit geçirmek gerekebilir. Akrabalar, iletişimlerle ilgili de önemli hızlanmalar söz konusu. Merkür geri hareketinin on dokuzunda bitişi bizim için de çok önemli. Çünkü e, harekete geçirecek olan çok şey var ve geri kalmış olan şeyleri, eksik yaptığımız şeyleri tamamlamamız gerekiyordu bu dönem içerisinde. Eğer bunları tamamladıysanız artık ileri doğru bir gidişat söz konusu olacak. Bence en güzel ay, ayın en şanslı dönemlerinden bir tanesi bu e, Kova burcundaki yeni ay yirmi birindeki döngü diyebiliriz. O zaman niyetlere genel olarak tüm burçlar aslında niyetlerine odaklanırsa onlar için daha iyi olacaktır.
İkizlere bakarsak, yükselen ikizlerin döngülerine baktığımız zaman da hayatları ile ilgili Mars'ın zaten geri harekette oluşu, gidişi bu alanda bayağı bir yor-, yoruyor onları. Mars aslında birazcık böyle tazı gibi koşturtuyor sizi. O yüzden biraz daha bu Mars'la ilgili olan konulara dikkat etmek lazım. E, on üçündeki ileri hareketi belki karakterimiz, kişiliğimiz, hayatımızla ilgili süreçleri değiştirebilecekler. Spora başlamak için son derecede uygun bir dönem diyebiliriz. Özellikle e, ilk haftadaki Yengeç Burcu'ndaki dolunay etkileşimleri parayla ilgili konularla alakalı bir ufak dönüşümler yaratacak gibi duruyor. Parayla alakalı böyle bir hareketlilik durumumuz söz konusu. Ve e, ayın ikinci haftasının sonuna doğru da zaten işte Merkür'ün, Venüs'ün konumları vesaire hepsine baktığımız zaman da tazminatlar evi, fırsatlar evi, parayla ilgili olan konularla alakalı da bir vurgu var. E, bu vurgular yirmi birinden itibaren artık hani Kova burcundaki yeni ayla da beraber dokuzuncu eve geçiyor. dokuzuncu evde bizim için tabii ki yurt dışı, yabancı seyahatler vesaireler hani bunlarla alakalı. Şimdi bu arada yirmi birinde Venüs e, Kova burcuna geçmiyor tabii. Daha önce geçiyor bu arada ama ben size hani anlatırken oradaki stelyumu anlatmak istiyorum. Oradaki yoğunluğu, yığılmayı anlatıyorum. Ve yirmi birinde yeni ayla beraber aslına bakarsanız orada yığılma daha da ön plana çıkıyor. O yüzden biraz daha highlight ettiğimiz, vurguladığımız bir nokta. Sosyal çevrede bir gelişme, büyüme, yeni arkadaşlar edinmekle ilgili güzel bir şans var. O yüzden sosyal çevreden gelebilecek güzel destekler söz konusu olabilir. Bir Kiron Güneş karesini görüyoruz orada. Ekonomilerle alakalı süreçleri biraz zorlayabilir. Parayla ilgili kaygılar yaratabilir. Sosyal çevrede bu noktada belki parayla ilgili tartışmalar, kavgalara dikkat etmek gerekebilir genel olarak. Ayın yine en iyi dönemlerinden bir tanesi sizler için de özellikle Merkür Retrosu'nun geri bitişi olacak. on dokuzundan sonraki süreç ve ondan sonraki hafta günleri sizin için de çok şanslı ve olumlu bir dönem diyebiliriz. Bir işiniz varsa o dönemleri aksatmak, aktarmak daha mantıklı olabilir. Yükselen yengeçlere bakarsan, yükselen yengeçler ilk hafta burcunuzda gerçekleşecek bir dolunay var. Bu dolunay tabii ki duygusal anlamda sizi biraz şişirebilir. Özellikle kilo vermek istiyorsanız sekizinden sonraki süreç bu için çok uygun. Ve dolunay zamanlarında yengeçler biraz daha yoğun etkilenebiliyor. Ve yengeç burcu olarak, yükselen yengeç olarak sizlerde de biraz daha yoğun etkileşim görebiliriz. Özellikle ikili ilişkiler, evlilikler, flörtler, partnerler bunlarla alakalı bazı sınavlar olabilir. Kariyer evinizde de açı yapacak tabii ki bu tutulma. E, tutulma diyorum hep. Dolunay, o kadar çok tutulma videosu çektik ki artık her şey dolunaylar benim için bir tutulma gibi geçiyor. Ee, bu dolunay zamanında kariyer evine de yapacak açılar biraz kariyerle de ilgili öngörülemeyen değişiklikleri, yenilikleri getirebilir. yirmi birindeki süreçler finansal kaynaklarla ilgili büyük artışları, parasal kazanımları, parayla ilgili olumlu süreçleri anlatabilir, bilginiz olsun. Biraz daha böyle ekonomik, parayla ilgili olan konularla alakalı olumlu bir döngüyü sezinliyoruz. Fırsatlar, yatırımlar, bunlarla alakalı böyle yüzünüzü güldürecek şeylere e, gebe kalabilirsiniz. Parasal sorunları çözmek için uygun bir dönem. Jüpiter de tekrardan Koç burcunda kariyer evinizde, artık büyüme zamanı diyoruz.
Yükselen aslanlara bakarsak, evet, hayatınızda geçtiğimiz dönemlerde kariyer evinizde bir vurgunluk vardı fazlasıyla beraber. Hala orada tabii ki işte Kuzey Ay düğümü orada, işte Uranüs'ün döngüleri hala burada, okey. Ve hala kariyer evinde fazlasıyla vurgularımızı görüyor olacağız. Lakin burada on ikinci evinizde gerçekleşecek dolunay ilk haftalarda özellikle ruhsal açıdan gelgitler yaşayabilmenize veya kaygılar yaşamanıza sebebiyet verebilir. Gerçekleri görmek gerekebilir. Bilinçaltınızdaki döngülerden çıkmak için adımlar atmak gerekebilir. Aynı şanssızlıkları, sorunları, sağlıkla ilgili yaşadığınız problemleri, korkuları, kaygıları neyse bunları fark etmek gerekebilir. Bunlar sizin için bir avantaja döndürecek hale getirebilirsiniz. Mars'ın on üçünden sonraki hareketi sosyal çevrenizde güzel bir hareketlilik sunarken on dokuzundaki Merkür'ün geri hareketinin bitişatı da gündelik hayatta alacağınız kararları fazlasıyla tetikliyor olacak. yirmisinden itibaren de artık evlilikler evi, ilişkiler evi aksıyla ilgili bir hareketlilik görüyor olacağız. Yeni bir partnerlik olabilir, yeni bir ilişki olabilir, var olan ilişki evliliğe dönebilir. Evlenmek için uygun bir dönemdir. Yeni ay yirmi birinden itibaren sözleşme yapmak, yeni bir şeye başlamak, yeni adımlar atmak, kendinizi büyütmek istediğiniz konulara yönelmek için çok çok uygun diyebiliriz bu süreç içerisinde. Böyle de güzel, pozitif bir dönem sizi bekliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Yükselen başaklara bakarsak, yükselen başakların da bu dönem artık kariyerindeki o aksilikleri, sorunları, problemleri geçtiğimiz aylardan beri gelen ya da hustle diye artık yani böyle çok zorlanma dönemleri bitme aşamasına doğru gidiyor. on üçünde Mars'ın da ilerlemesiyle beraber işleriniz hızlanmaya başlayacak. İşler hızlanacak, işler hızlanacağı için de yetişmeniz gereken şeyler var. Kanalize olmanız lazım, fokuslanmanız gereken şeyler var. E, flörtler evinizde, ilişkiler evinizde bazı yoğunluklar vardı. Bu aşk hayatınızla ilgili birçok konuyu ön plana çıkarttı. Aşk hayatınızla alakalı güzel gelişmeleri de belki vaat etti ama artık yirmi birinden itibaren yeni ayla da beraber aslında biraz daha gündelik hayat, sağlık, evcil hayvanlar, gündelik hayatta kendimizi ortaya koyma şeklimiz hayatımızı belirliyor olacak. Ee, bu dönemlerde belki kendimizi geliştirmek, eksiklikleri gidermek üzerine yoğunlaşabiliriz. Biraz daha sizler için olumlu yönde ilerleyebilir. Ekonomik ve finansal açıdan böyle bir gel git süreci olabilir ama uzun zamanınız bekledi, uzun zamandır beklediğiniz para, uzun zamandır beklediğiniz kısmetler, kazançlar bu alanda gelebilir Jüpiter'in de ileri hareketiyle. Yükselen terazilere bakarsam eğer, yükselen terazilere baktığımız zaman da kariyer evinizde ilk hafta gerçekleşecek bir dolunay var. Bu dolunay bazı kararlar almanıza sebebiyet verecek. Diyeceksiniz ki artık ben bu işi böyle yapacağım. Artık yeni bir feyze geçiyoruz. Çok ciddi kuvvetli değil bir ay tutulması kadar. Lakin yine de buradaki dolunay bazı şeylerin artık sonlanması, yapma şeklinin değişmesi, işle ilgili farklı bir alana geçmeyi anlatabilir. Bunun yanında Mars'ın ileri hareketi eğitimler, yurt dışı, yabancılar bunlarla ilgili konuları hızlandıracak gibi duruyor. O yüzden bu alanlarda gerçekleşmesi gereken ve eksikliğiniz varsa bunları gidermeniz gerekiyor. Eğer bunları yapabilirseniz sizin için daha iyi olur.
Ayın ortalarında da Venüs'ün geçişi, diğer planetlerin Kova burcuna geçişiyle de beraber aslında tam böyle yeni ayla beraber gelecek ama yine ayın ortalarında da Venüs'ün geçişini görüyor olacağız. Flörtler gelebilir, ikili ilişkiler, aşk hayatı, çocuklarla ilgili konular, yaratıcılık, bunlarla ilgili konuların daha ön plana çıkması. Özellikle yirmi birindeki yeni ay sanki aşk hayatında ilgili bir niyetlerde bulunmak, aşk hayatındaki sorunları çözmek, evliliklerle ilgili sorunu çözmek, bekarsanız ilişki bulmakla ilgili bir odak sağlayabilmek. Mesela o gün eş zamanlılık meditasyonu yapabilirsiniz. Kalbin uyuşu meditasyonu yapabilirsiniz. İlişkilerle ilgili beklentiye girebilirsiniz. Çocuğunuz olmuyorsa belki çocuğunuz olması niyetine çalışabilirsiniz. Yine kalbin uyuşu meditasyonunda. Niyetleriniz üzerine bu alanda çalışın. Gerçekleştirmek istediğiniz alanda. Hobilerle ilgili bir yoğunluk, ilişkilerle ilgili bir yoğunluğunda yine ön plana çıkacağını görüyor olacağız bu alanda. yirmi birindeki bence yeni ay ve sonrasındaki işte yerleşimler bizim için çok çok daha destekleyici ve güçlendirici bir pozisyonda olacak gibi duruyor. Venüs Ee, ve Satürn'ün kavuşumları da bu alanda etkileşimler sağlıyor olacak. Hayatınızda enteresan değişiklikler, güzellikler var. Jüpiter'in de ileri hareketi aslında Balık burcundaydı. Tekrardan işte geri hareketteydi. Sonra Balık burcuna geçti. Oradan tekrar Koç burcuna geldi. Şimdi birinci ev, yedinci evinizde ve evliliklerle ilgili, ilişkilerle ilgili konuları çok ön plana çıkartıyor. Yani yükselen terazilerin evlilikler, ikili ilişkiler, beraberliklerle ilgili konuları çok fazlasıyla bir vurgusu olmuş. Bu alanı iyi değerlendirip kullanmak lazım. Akreplere bakarsak eğer, yükselen akrepler, hayatınızda uzun zamandır sıkıntılı yaşadığınız dönemler vardı. Artık biraz da bunları azaltma dönemindeyiz. Ruhsal dünyanızdaki gelgitleri dengeleyeceğiz. Tutulmalar sizi böyle bir yere vurdu, bir kaldırdı, bir yere vurdu, bir kaldırdı. Bir dengesiz bir süreç yarattı. Şimdi dolunay ilk haftada yurt dışı yabancılar, e, uluslararası bağlantılar, bunlarla ilgili konuları birazcık gündeme getiriyor olacak ya da bu konularla ilgili bir karar aldırtıyor olacak diyebilirim. Ve ayın ortasından sonra artık yirmi bir Ocak'la da beraber aslında baktığımız zaman da ev alma, yer değiştirme, evle ilgili konular, yatırımlar yapma, bunlarla ilgili bir süreç var. Lakin Mars geri hareket biter bitmez bu sürece geçmek veya işte Merkür hareketinin biter bitmez bu sürece geçmek belki biraz yorabilir ama taşınmalarla ilgili büyük bir konumunuz olacağını söyleyebiliriz. Yani eğer yükselen akrep olsaydım ben kendimi büyük ihtimal taşınıyor olarak görebilirdim veya ev, ev almak, yatırım yapmak, evle ilgili kararlar almakla ilgili ön plana çıkacağımı düşünebilirdim bu süreç içerisinde. Bu yüzden sizin için önemli bir süreçse buna dikkat edin. İkili ilişkilerle ilgili beklentiler biraz sert kaçabilir. Ama gündelik hayatta iyileşmek, dengelenmek açısından, ruhani anlamda rahatlamanız açısından çok önemli bir şey var. O yüzden döngülerinizi keşfedip bunları çözmek sizin için lehinize olacak şeyler.
Akrep kadınıyla ilişki yaşamak zor mu?
Yo, değişir. Yani öyle bir algı da var. Çok yorar. Bazen gerçekten akrebin de o sabit inancı çok vardır. Çok sabit bir kafadadır zaten akrepler. Ve bu, bu kadar tabii sabitlik çok doğru bir şey değil. Genel anlamda yorar da insanı. Bu yüzden akreplerin gri noktadan çıkıp hani birazcık pardon gri noktayı öğrenmesi lazım. Yani arayı bulması lazım. O, onun için bu koltuk pembe ise pembe yani. Onu kırmızıya dönüştüremezsiniz. Mümkün değil yani. Böyle inatlar var. İnatlara hep bir şey var. İnat işime yaramıyorsa, bana zarar veriyorsa inat yapmamın bir anlamı yok yani. Bunu öğrenmesi Akrep Burcu'nun en önemli temalarından bir tanesi olacaktır.
Yükselen yaylara bakarsak, yükselen yayların hayatında önemli değişiklikler var. Yükselen yaylarda para evinde ilk haftalarda bakıyoruz ki bir hareketlilik durumu söz konusu. Ee, sekizinci evinizde gerçekleşecek dolunay aslında böyle bir para ile ilgili, ödemelerle ilgili konuları biraz vurguluyor. Ayın e, ilk on beş günü para, ekonomi, e, bu konularla ilgili çok çok önem arz ediyor. Bu yüzden finansal konularla ilgili bir sıkıntınız varsa bunu çözmeye odaklanabilirsiniz. on üçünden sonra biraz daha hayatınızda bir hareketlilik görüyor olacağız. Evlilikler, ortaklıklar, ilişkilerle ilgili birazcık daha hız kazanacağımı söyleyebiliriz. Merkür'ün geri hareketinin bitiyor olması da iş hayatınızda yarım kalan, parasal kaynaklarınızda yarım kalan şeylerin çözümlenmesini getirirken yirmi bir Aralık'taki yeni ayda aslına bakarsanız ailevi konular, yakın çevre, ilişkiler, bunlarla alakalı da destekleyici bir unsur sunuyor olacak. Aşk hayatınızda Jüpiter'in de ilerlemesiyle beraber yine çocuk sahibi olmak, aşk hayatına bir renk katmak, yükselen burcunuzun yöneticisi orada tabii biraz daha böyle bir hareketli olduğu bir yerde. Bu yüzden olumlu açıları var diyebiliriz. İlişkiler, çocuk yapmak vesaire bu konularla ilgili bir destek görebiliriz. Yükselen oğlaklara bakacak olursak ayın ilk döneminde çok fazla bir burç görüyoruz birinci evinizde. Ardından işte para evine geçecek olan bir vurgu var. Oğlaklar özellikle ilk hafta evlilikler, ortaklar, ilişkiler, beraberlikler bu konularda biraz böyle bir zorluk yaşayabilir. Diyelim ki son iki aydır bir ilişkiniz var, pamuk ipliği çok net değil. Dolunay zamanı artık net bir kararlar alacaksınız. Ha, ben bu ilişkiyi bitiriyorum, istiyorum, istemiyorum temalarına giriyor olacaksınız. Ee, Bunu geçtikten sonra Venüs'ün işte Merkür'ün e, süreç olarak baktığımız zaman para evinize ilerlemesi, yirmi bir Aralık'ta e, pardon yirmi bir Ocak'ta e, yeni ayın oluşması da bizim hayatımızda aslına bakarsanız ekonomik koşullarla ilgili bir değişim, bir yenilenme, parayı kazanma şeklinde bir değişim, yeni bir iş kapısı, işi farklı yerlere çekme, işten ekstra paralar kazanabilmekle ilgili de bir şey anlatıyor. Yani sanki yeni bir sistem giriyor burada ve bu yeni sistem bizim hayatımızı değiştirecek gibi duruyor. Sağlık evindeki sert açı on üçünden sonra aslında biraz daha rahatlıyor. on üçünden sonra sağlık evinizde hareketlilikleri görüyor olacağız. Spora devam diyebiliriz. Merkür'ün geri hareketi de tabii ki on dokuzundan bittikten sonra da ekonomi, parayı anlatan evinize geçeceği için orada da güzel bir destek sağlıyor. Sanki yükselen oğlaklar yatırımlarla ilgili e, güzel bir döngüye giriyor. Yani para evi, ev, bu yönetim, bunlarla ilgili bir genişleme, ferahlama, evinin değer kazanması, bunlarla ilgili olumlu döngüler sizleri bekliyor olacak sevgili oğlaklar. Ee, kovalara bakacaksak, kovalarla ilgili olan süreçte evet ilk haftalarda baktığım zaman on ikinci evinizde bir yoğunluk görüyoruz. Bu da bilinçaltı ile ilgili konuları, işe döndüğünüz noktaları, kendinizi içeride bulma noktaları, böyle kapanma, kendine dönme, bunlarla ilgili bir vurgu var sanki. Mars'ın on üçünde ilerleyişi aşk hayatınızda bir hız kazandırıyor olacak. Bazı belirsizlikleri gönderecek ve yeni şeyler gelmeye başlayacak. yirmi birinde gerçekleşecek yeni ay aslında kovalar için çok güzel. Yeni başlangıçlar ve yeni kapılar açıcı olacağını söyleyebiliriz. Bu alanda İlişkiler evi, birliktelikler evi, karakterin değişmesi, hayatınıza yeni fırsatların gelmesiyle de ilgili olumlu pozitif döngülerin var olacağını söyleyebiliriz bu noktayla alakalı. Merkür'ün de ileri harekete geçiyor olması tabii ki sizin hayatınızda olumlu etkiler yaratıyorken Jüpiter'in de ileri harekete geçmiş olması süreci daha destekleyici olacak. Önümüzdeki videolarda bu Jüpiter'in Boğa burcuna geçmesi size çok şey kazandıracak. Bunu anlatıyor olacağız. Ama bu noktada bu dönemde bakarsak fazlasıyla ilişkilerde bir hızlanma, bilinçaltındaki sorunları çözme, döngüleri çözümleme, dengeleme, bunlarla alakalı bir sisteminiz var. Bol bol çözümlere uyumlan meditasyon alıp çalışabilirsiniz. Sorunlardan ziyade çözümlere odaklanmayla ilgili zihninizi eğitmenizde fayda var. Balıklara bakarsak sevgi yükselen balıkların on birinci evde bir hareket vardı. Sosyal grupların içerisinde girdi çıktı veya yeni insanlar hayatınıza girdi çıktı. Ama sosyal medyadan, ama öyle online tanıdığınız insanlar. Belki de hani bir yerlere gittiniz, buluştunuz, ettiniz, bara gittiniz, oraya bir restorana gittiniz, neyse yani bir şekilde insanlar hayatınıza girdi çıktı. Şimdi ayın ikinci haftasından itibaren de bu senaryo bitiyor ve on ikinci evinizde aslında biraz daha içe dönmek, içsel farkındalık yaşamak, rutinleri kırmak, rutinleri değiştirmekle ilgili bir vurgu sağlıyor olacak. Mars'ın ileri hareketi evle ilgili, yuvanızla ilgili alacağınız bazı kararları hızlandırıyor olurken Merkür'ün de ileri harekete geçiyor olması aslında bitiremediğiniz, yarımda kalmış olan işleri artık yoluna koyma için fazlasıyla bir vurgu yapıyor olacak. Ekonomik koşullarla ilgili Jüpiter'in tekrardan Boğa, şey Koç burcuna gelmesi, ikinci evinizde var oluyor olması ekonomik bir büyüme, para kazanma, parayı büyütme, bereketi büyütmekle de ilgili yıl genelinde, hatta ay genelinde de fazlasıyla destek sağlıyor olacak. yirmi bir Ocak'taki yeni ayla beraber bol bol yeni niyetlerde bulunun. Dualarınızın kabul olabileceği, şanslı olduğunuz dönemlerden bir tanesidir. O yüzden o dönemlerde neye ihtiyacınız varsa, belki bereket, belki iş hayatı, belki kısmet, bu konularla alakalı biraz daha böyle niyet edilmesi gereken bir döngü görüyoruz. Bilginiz olsun.
Peki balıklar en depresif burç mu?
Yok ama melankoli vardır yani, hassasiyet, bir melankoli vardır balıklarda. Çok böyle bir melankoli, hemen tribe girer ama falan filan diye. E, çünkü Neptün yönetiyor modern astrolojide kendisini. Hemen böyle su koyuvermektir yani. Evet, e, Ocak ayı genel yorumlarıyla karşınızdaydık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz de beğen butonuna basın. Çanlar benim için çalıyor. Çanlara da basın. Neydi o? Bildirim butonu muydu? Yani basın ki ona şey yaptığınız zaman da, yeni video koyduğumuz zaman da görebiliyorsunuz. Yorumlara da e, sormak istediğiniz şeyleri yazın, paylaşımlarınızı yapın. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir yeni yıl diliyoruz. Bereket, huzurluluk, kısmet dolu güzel bir yıl geçirin inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.